Gündür suyumuz yoktur abi. İtfaiyelerle idare ediyoruz. Komşularda su alıyoruz. Su yoktur.
Evet.
Abi 10 gündür suyumuz yoktur. İtfaiyelerle getiriyoruz, mağduruz. Bu sadece bu bina değil. Mahalle komple de su yok. Yani 10 gündür bu eziyeti çekiyoruz. Susuzluk olmuyor. Kışın su çoktur ama yaz ayları olduğu zaman bu mahallede su sıkıntısı çoktur.
Özellikle bu bina.
Özellikle bu bina, bu mahalle. Su sıkıntısı çoktur. Yetkililerden yardım istiyoruz. Bizim suyumuzu bir an önce yapsınlar. Susuz olmuyor. 23 tane ev var burada. Her sefer tanker, itfaiye bize su getiriyor. Yani susuz olmuyor yani. De aynı bu şekilde.
Bizim binada yaklaşık bir aydır su sıkıntısı var.
Evet abi.
Su yok. Çocuklar perişan. Yani susuz dayanılmıyor. Bu sorunu çözmemiz lazım. Yetkililerden rica ediyorum bir an olsun bu sorunu çözsünler.